İbrahim Kahveci, 19 Temmuz 2022 Karar. AK Parti'yi baz etkisi kurtarır mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan, 3-5 aya meyvelerini toplarız dediği yeni ekonomi programında aradan 10 ay geçmesine rağmen beklenen meyve hasadı gerçekleşmedi. Gerçi bazı bakanlar hala uçuyoruz havasında ama durum pek öyle değil. Çiftçi bu yıl ekimini sağlıklı gerçekleştiremedi. En sıkıntılı konuysa tarlaya atılamayan gübre. Çünkü çok pahalı ve destek yetersiz. Gübresiz hasat elbette daha düşük verime yol açıyor. Mazot vesaire maliyetlerle çiftçilik yapmak epey zorlaştı. Geçen yıl market raf fiyatlarını bu yıl tarla fiyatı geçti. Şöyle izah edeyim. Geçen yıl Haziran ayında tarla fiyatı 90 kuruş olan karpuz raflarda 1,5 liraya satılıyordu. Karpuzun bu yıl Haziran ayı tarla fiyatı 2,92 liraya yükseldi. Artış 3,2 kat. Benzer gelişme birçok tarım ürününde yaşanıyor. Özellikle ihracatı olan domates gibi ürünlerde de fiyatlar bu şekilde. Geçen yıl tarla fiyatı 1,93 lira olan domates raflarda 4,43 liraya satılıyordu. Şimdilerde domatesin tarla fiyatı 5,63 lira. Kısaca şunu şimdiden söyleyebiliriz. Bu yıl ve gelecek yıl hasat dönemine kadar gıda fiyatları feci can yakacak. Şimdi gelelim baz etkisi nedir ona bakalım. Yeni ekonomi modeli dedikleri şeyle Aralık 2021'de enflasyon adeta uçuşa geçti. Sadece Aralık ayı aylık enflasyonu %13,58 geldi. Peşine Ocak 2022'de de enflasyon %11,10 geldi. 2 aylık toplam enflasyonsa %26,2 gibi muazzam bir seviyeye çıktı. Hatta şöyle söyleyelim, Şubat 2022'de %4,81 ve Mart 2022'de de %5,46 aylık enflasyon verileri geldi. Böylece Aralık 2021, Mart 2022 arasında sadece 4 aylık toplam fiyat artışı %39,5'e ulaştı. Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem de Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin bütün beklentisi işte burada yatıyor. Geçen yıl yaşanan yüksek fiyat artışından daha düşük oranlı bir fiyat artışı yaşanmasına bel bağlanmış durumda. Bakın fiyat düşüşü demiyorum. Sadece daha düşük oranlı fiyat artışına bel bağlanmıştır. Mesela geçen yıl Kasım ayında 100 lira olan ürün Mart 2022'de 140 liraya çıkarak %40 zamlanmıştır. Ama önümüzdeki aynı dönemde zam tutarı yine 40 lira olsa bile artış oranı %40 yerine %28,5'e gerileyecektir. İşte buna baz etkisi deniliyor ve AK Parti'nin bel bağladığı hikaye de budur.
Aslında bu örneği daha önce de yazmıştım ama bugün bir başka noktaya değinmek istiyorum. Ekonomik durum ortada. Durumun ne olduğunu herkes biliyor. Bakın 55 milyar dolar gelecek söylentisi bile piyasada hiç etkili olmadı. Önümüzdeki dönemde Amerika ve Avrupa faiz artırımlarına devam edecek. Hem döviz değerlenecek hem de dış satımımız azalacak. Dolar-euro paritesi bile bize 10-15 milyar dolara mal oluyor. Şartlar epeyce aleyhimize. AK Parti'nin hayal ettiği baz etkisi beklenen seviyede gerçekleşmeyebilir, hatta hiç gerçekleşmeyebilir de. Bu kış mevcut durumda çok zor geçecek. Risk primimiz 900'leri aşıyor ve bizler dolara dahi %12-13 faiz vermek durumundayız. Türkiye 80 sonrasının ikinci büyük enflasyon şokunu yaşıyor ama bu kez yüksek enflasyona yüksek işsizlik de eşlik ediyor. Çifte sıkıntı var. Bu şartlarda yılbaşında asgari ücrete ve emeklilere yapılacak büyük zam beklenen etkiyi göstermeyebilir, hatta göstermeyecektir de. Bakın bu yılın başına ve yılın ortasında asgari ücrete toplamda %95 zam yapılmasına rağmen daha açlık sınırını ve gıda enflasyonu farkını kapatamadık. O zaman ne yapılması gerekiyor? Yılbaşında ücretlere yapılacak büyük zam etkisini kaybetmeden seçime gitmek en erken çare gibi durmaktadır. Evet, fiyatlar yüksek olacaktır ama baz etkisi de çalıştırılarak bakın bu işi yine biz çözüyoruz deme fırsatı verecektir. Topluma gerçekleri satmak zor olabilir ama AK Parti hayal satmada gayet başarılı bir geçmişe sahiptir. 2018 seçimlerinde yetki isteyip doları faizi halledeceğini vaat eden Erdoğan'a kim hesap soruyor ki? O zaman baz etkisi geçmeden seçim en makul görülmektedir. Seçim sonrası mı? O zaten mevcudun devamı halinde tufan. Bunu hepimiz biliyoruz. Önemli olan deriyi geçmek değil mi? Konuya devam edeceğiz. Belki de seçim tarihini buluruz. İbrahim Kahveci.